Vit başladı mı? Vit. Vit başladı mı? Vit. Kim soracak bana Vit başladı diye? Vit. Vit vit vit. Kim söyleyecek, kim kim? Burada bunlar bizlerim var. Sen mi söyleyeceksin? Yoksa sen mi? Yoksa sen mi? Yoksa sen mi? Bunlar hiçbiri demeyecek. Ben kendim seçeceğim. Oy büyük anneye bak, tam da sana söyleyeceğim de. İyice sana tatlı bir şey diyeceğim. Tatlı tatlı. Of, oy şuna bak, ne tatlılar fareler var da bunlar hiçbir şey demiyor. Oy şuna bak, tipsizler. Bana tatlı bir şey lazım. Bana tatlı bir şey. Uy, sen hiç tatlı değilsin. Sen de hiç tatlı sayı değilsin. Adam değilsin sen. Of, bu da değilsin. Sen tatlı şu salya akmasaydı iyi olurdu. Bir de gözün çarpı olmasaydı. Mecbur kendim söyleyeceğim. Neyse benim arkadaşlar, çok iyi bir çalışma. Like atın ve abone olmayı unutmayın. Şimdi açıklama arkadaşlar. Bugün sizlerle aman parkur oynayacağız arkadaşlar. Parkur parkur adamsın parkur. Hemen böyle uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Parkur. Parkur yazdım yanlışlıkla, bir anlamaz sana anlar. Direkt anladı arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle parkur oynayacağız. Like, abone, zile tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi çok iyi bekletmeden başlıyoruz. Bu neymiş? Kaçış oyun okulu obi ye ho ho ye ho. Bu benim işim. Gerisi de başka birilerinin işi. Arkaya bak, çocuk kaçıyor böyle lan, yazık ya. Ya vallahi yazık ya, ben bu çocuğa kıyamam ya. Ya ben ya iyisin yerim. Çocuğa bak, ben o çocuk ben miyim yoksa? Ne oluyor lan? Şimdi ne yapıyoruz acaba arkadaşlar? Çok merak. Bla bla ne? Bla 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 mı? Dersimizde bla blaymış. Lan bu ağzın, bunun niye ağzında mavi bir şey var lan? Bak görüyor musun şunda ne kadar tatlı. Buna sorabilirdim aslında video başladım diye. Ya tamam anladım. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Lan ama o kişi bastı. No. Lan hadi başla. Lan oyun dondu. Ay o donmadı da. Hadi lan hazırım. Be. Oyun çöktü arkadaşlar yandan. Merhaba. Biri yok mu? Allah Allah. Ha, ben neredeyim lan? O ne lan? O ne? Lan bu ne? O kim lan? Ben miyim o?
Oradaki şey ne? Bu oyunumuz herhalde hatalı arkadaşlar. Biz başka oyunumuza geçecek arkadaşlar. Boş ver, bu oyun bozulmuş. Acaba şimdi neye tıklayalım? Bu oyun zaten hatalı. Bla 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 bla. Of, kaçış oyununa başlayayım ben senin ya. Böyle oyundan var ya. Şimdi ne oyunu? Uf, Hulk var, pizzacı var. Baldi var. Iy, Baldi. Ama Baldi ile oynamaktan başka çaremiz yok. Baldi oynuyoruz arkadaşlar. Dın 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 dın. Başlayalım şu dili tükürüklü mükürüklü olan şeyi den olan şeye Baldi, Baldi, Barley yok, Barley. Baldi ile Barley yakın. Of, bu parkur mu yapacağız? Biraz büyük bir parkur değil mi canım? He, büyük mü? O kadar da büyük değil. Hadi bakalım, biz başlamamız, biz devam edelim. Selamünaleyküm Samsam Efendi. Ben ne kadar da basit oynadığımı göstereceğim ben sana. Şurada ilerleme var. Şimdi 3 oldu. Şöyle. Şöyle. Şuna bak, ben daha iyi yapıyorum senden. Sen yaptığın şeyi orada beklemek canım. Öyle o iş mi olur? Şöyle zıplayacağız. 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 Sonra arkamıza merdivenler mi gidiyor? Herhalde öyle, korkuyorum ya öyle olursa. Hani öyle olmuyor da. Lan öyle oluyor herhalde ya. Anacığım. Uf, öyle oluyormuş vallahi, çok az kalmıştı. Ay, düşelim. Aa, normal yürüsek bir şey olmuyor lan. <laughs> Hile buldum. Ama burada bence olur. Onun için zıplamamız lazım. Roblox zaten zıplama tuşu çok önemlidir. Bunu da arkadaşlar tabii ki her zamanki taktiğimizi yapıyoruz. Tabii ki de bu direkt buldum. Hangisi? Bu değil. O zaman bu. Böyle arkadaşlar taktik var. Bunu bilmeyeninize söylüyorum. Bu. Bu değil. Bu. Bastık gitti. Bastık mastık gitti. Kaydı, düştüm. Ayağım kaydı, bana ne? Ayağım kaydı. Hop, kaymayacak bu sefer ayağım. Bu sefer kaymayacak. Hoppa. Noni noni yapamaz ki, yapamaz ki, vuramaz ki. Hop, arkamızdan yine gidecek değil mi bunlar? Lan gidiyor. Yanacağım. İmdat. Kaçın. İmdat. İmdat. Anacığım, düşüyordum az kalsın. Böyle bir şey mi olur? Hakaret bu, hakaret. Yürümemiz de bile böyle. Yürümemiz bir düşek. Bak orada topallıyormuşum gibi oluyor. Ablacığım böyle gidiyoruz. Bak böyle böyle. Ve bir hacker yöntemi var burada. Hacker yöntemini sen hiç bilmiyorsun arkadaşlar. İyice garip yürüyüp gittim. Şöyle zıplıyoruz. Kısa yol. Kısa yol gücü. Hoppa. Ha ha. Şimdi yine kısa yolu yapamayız burada. Yapabiliriz ya da. Buradan direkt zıplayacağız. En küçük garip kısa yolu. Sonra şuradan zıplayacağız. Sonra buradan da oradan zıplayacağız. Oradan da şuradan gidiyoruz.
Bu da arkamızdan gidiyor. Lan bıktım artık şu şeyden. Baldi nerede lan? Baldi ile görüşmek istiyorum. Bunda da hiçbir şey yapmadı. Aa, tamam, sıradaki oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu oyunumuz garip bir süper miydi? Ya neyse, bir sıradaki oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Başka ne? Hayır, ben buna girmek istemiyorum. Ben buna girmek istemiyorum. Run on Friends'e başlayayım ben. Runs, o sahte Runs on Friends bu ya. Uf, Sünger Baba bek be. Ne kadar da zorlanır ya. Uf, full parkur var. Among Us var. O Among Us. Dun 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 dun. Burada şey var. Burada başka ne var? Birisi şu otelden çalış. O değil ya, otelden kaçış sandım ya. Otelden çalış, kaçış çalış ne ya? Lan git sen de şuradan ya. Burada ne var? Mavi canavarın ağzına girme oyunu. Ama bir dakika, oyuncu hiç yok ki burada. Hayır, oynamayacağım ben bunu. Oyuncu hiç yok. İstemiyorum oynamak arkadaşım. Oo, burada bizim kilolu çocuğumuz var. Bunu oynamıştık ya arkadaşlar ama artık oynamayalım. Çünkü biz oynadık. Bir dakika, burada da mı sıfır kişi var? Ya bunda da sıfır kişi var ya. Yoksa ben mi yanlış anlıyorum? Fall Guys sizi yenecek. Sizi ezecek. Uf, lan lan bütün oyunlar. O zaman bir oyun seçelim bakalım. Bu oyun buldum arkadaşlar. Evet, bu oyun buldum. Bu oyun buldum ne ya? Bir oyun buldum arkadaşlar. Karşınızda camdan bir dakika. Bu Squid Game olmalı ama Squid Game'den daha iyisi diye tercih ediyorum. Evet, giriyoruz arkadaşlar şu an. Girmekte zaten zorundayız. Yoksa video olmazdı. Ay, neler diyorum ben. Oo, bu Squid Game'den kesinlikle olmuş. Bu oyun bir yerden görmüşüm gibi geliyor. Ama neyse. Lan ne oluyor oyuna? Lan neredeyim ben? Squid Game'ine başlayayım ben sizin ya. Ha, anladım.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Oh, of. Dans dans dans. Okuma sindi nanira. Hoppa. Evet evet, müzik. Başlarım ben böyle müziğine. Evet, böyle yapıyoruz. Sonra da şöyle gidiyoruz. Lan zıplamadım. Hayır, hile, bana ne bana ne. Olacak. Bu parkur gibi. Ana bir Türkler var. Lan zıplamıyorum arkadaşım. Başlayacağız. Başaracağız. Böyle zıplamasak da oluyormuş. Hop. Hop.
Bop. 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 Şuna bak, ben orada gözüküyorum. Yok, gözükmüyorum. Ben başka biriyim şimdi. Şöyle, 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 şöyle. Ay lan, lan düşüyordum. Nerede hiçbir şey gözükmüyor lan. Bu parkur sonsuz mu? Şöyle, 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 şöyle. Oyun donuyor. Lan düşeceğim. Aa, ben birilerinin arasındayım. Oyun donuyor. Anacı birileri geliyor. Ay geldi bile. Aa, lan oyun ne oluyor? Oyun bozuldu. Ama oyun donuyor. Bana ne arkadaş yahu? Oyun dondu. Bana ne ya? Öf. Uf, sürede varmış demek. He, süre varsa bu iş bende. Çekil lan, benim de aynı saçta olan. Hop. Müziğe bak be, adamsın müzik. Git. Git. Git hadi. Lan oyun donuyor ama. Başlayacağım şimdi. Ben niye Squid Game kıyafeti giydim? Şöyle şöyle. Şöyle. En son burada ölmüştüm lan. Böyle. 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 Oo, iki tane kişi en önünde duruyor. Dur, ben de yapacağım istiyorum ben bunu. Hop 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 hop. Başlıyoruz, yapıyoruz ve eğleniyoruz. Hop şuradan şuradan. Of be, ben bu şarkıya bayılıyorum. Of, Aguma Moni Musin dayı diyor sanki. Aguma Musin dayı Ninisra. Of, ben birinci olacağım. Hayır. Ama sonra odamıza geçiyoruz arkadaşlar. Ben oyuna başlayayım ben. Birisi birinciliğe geliyormuş tam da. Bu oyunun videosunu kesinlikle çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kesinlikle çekmeyi düşünüyorum. Hatta bir dahaki videomda çekerim. Başka ne park oyunumuz var? Bugün Wednesday. Wednesday nasıl sıray? Uf lan, bir şöyle. Pizzacısından, pizzacıdan kaçış. Şu pizzacımıza gidelim. <clears throat> Korkunç pizzacı dındırın aldırın. Girelim şuna, girelim, girek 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 girek. Ay sese bak be. Jumpscare yoktur umarım. Oyun korkunç ya. Giriyoruz, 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 giriyoruz. Wednesday.
Wednesday lan bir dakika, bu burada hiçbir şey yapmıyordur umarım. Ay korktum. Öyle gülüş mü olur lan? Uf, korktum lan ben. Adamı pişirmiş, yazık lan adama. Şimdi dön diyor. Çıkış var demek ha. Parkur var demek ha. Hoppa ha, parkurdan iniyoruz. Tıkla lan şimdi mi? Anacığım iniyoruz. Hayır. Korkuyorum. Ay ses de çok korkunç. Hoş geldiniz. Böyle mi pizzacıda böyle karşılık olur lan? Asansör böyle bu 80'lerin zamandaki asansöre binerek mi böyle hoş geldiniz falan diyoruz. Asansörde inerek pizzacıya mı gidilir lan? Benim bildiğim pizzacı direkt kapının önünden gidiyoruz. Down ne demek lan? İniyoruz hele şükür. Ben direkt atlayayım şuradan ablacığım. Oha! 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 Anacığım ölüyorlar bunlar, ölmüş lan, yazık. Hoppa. He, bunlar bize mi çarpıyor? Anladım, bunlar biz... Yazık lan adamlara. Bu ne biçim pizzacı lan? Ben bunlara gelsem vallahi beddua okurum bu. Ne bedduası, hatta dua okurum lan. İnşallah olur la Rabbim. Allah'ım bunun ağzını yamult. Ben doğru ya, bu ağzın umurunda değil. Bunlar umurunda olan katillik. Burada gidecek ne olacak lan? Aa, hile buldum. <laughs> Hihi, hile buldum. Ama şuradan şöyle dikkatlice. Aralardan geçmeye ne gerek var? Tabii şuradan aradan geçeceğiz de. Geçeceğiz de. Böyle bir sorunumuz var. Hep böyle oluyor da gelmişim. Pizzaları takip et diyor sanki. <gasps> Geri gidiyorum. Böyle parkurumuza başlayalım. <gasps> Ben bu oyunu oynamıştım. Zoom çok korkunçtu. Gerçekten öyle lan. Tamam özür dilerim. Vallahi özür dilerim bak. Bak ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum pizzacım benim. Şimdi lezzetli pizzalarım var. Ben şimdi müsaadenle geri gidiyorum. Öldüm bak, öldüm, gördün mü? Böyle oyuna başlayayım arkadaşlar. Neyse. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like, abone, zile tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Çok iyi Roblox oynadık mı bilmiyorum. Ama durmadan gülmeye bir ses diyorum. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bu bizim çalışan abimiz değil mi lan? Neyse. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu arkadaki gülme sesini bilmiyorum ama bu korkunç pizzacıdan siz daha iyisiniz. Bunun pizzacılarına bak, pizzalarına, pizzacılarına. Of leziz leziz leziz. Orada. Şuna bak. Neyse. Gelelim de şuna biraz selam verelim.
Ne yapıyor lan bu? Neyse. Pizzacımıza sonuna geldik. Like, abone, zil. Hadi. Görüşürüz ve Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu pizzacı ne? Pizza yiyeyim ben. Pizzaların iyiymiş ha. Bir dakika, ben insan eti yedim lan.